Annemle babam ben beş yaşındayken ayrıldı.
O zaman sen de yalnız bir çocukluk geçirdin.
Evet. Ama annem İsviçre'de. Arada bir ziyaretine gidiyorum.
E, zor olmuyor mu peki? Ne bileyim sen burada orada hiç özlemiyor musun?
Özlüyorum. Seninkiler ne yapıyor?
Benim annem yok. İşte babam var.
Aa, kusura bakma bilmiyordum.
Yok canım yani nereden bileceksin ki?
Kaç kardeşsiniz peki?
İşte bir senin tanıştığın Derya var. O kadar. Neyse ya. Gel eksik de olsa ailelerimize ya da yanlarında aile gibi hissettiklerimizi içelim ha.
Seni tanıyalı daha iki gün oldu ama sanki uzun zamandır tanıyor gibiyim. Yarışa gelişin, lastik patladığında o tesadüfün bizi buluşturması, partide söylediklerin. Ferdi,
Ben duyuyorum seni.
gözümün içine bak o zaman.
Bakıyorum zaten.
Bu anı hiçbir şey bozamaz.
Selam.
Aa, Derya selam. Ne oldu ya, biz basıldık mı? <laughs> Abin utandı baksana.
Abicim biraz konuşabilir miyiz?
Derya şöyle yapsak, sen eve gitsen, biz seninle gelince konuşuruz tamam?
Yok olmaz. Şimdi konuşmamız gerekiyor.
Ada bize bir iki dakika müsaade et tamam mı? Konuşup gelelim.
Tabii tabii.
Ya Derya niye geldin?
Hiç. Doğru söylüyorsun ya. Ben niye geliyorum ki senin yanına? Sen o kızla otur, sohbet et. Ben gidiyorum. Keyfini kaçırdım pardon.
Ya Derya ben keyfimden mi buradayım? Ha? Ben keyfimden mi geliyorum? İş için geliyorum değil mi? Yaren ne yapıyor? Minibüste. Bahadır ne yapıyor? Minibüste. Sen ne yapıyorsun? Ya Bahadır zaten sürekli kilitleniyor. Senin burada ne işin var?
Bizden sadece Bahadır mı kilitli? Hepimiz kilitliyiz. Babam orada kilitli. Kandemir abi geçmişinde. Yaren hayallerinde kilitli. Karlos onların elinde. Sen böyle, ben böyle.
Doğru. Aynen dediğin gibi hepimiz kilitliyiz. Ama işte belki o kilitlerin bir tanesi açılırsa hepsi açılır yani baban kurtulursa.
Babam kurtulacak Ferdi. Bu gece inşallah bir aksilik olmazsa bu para toplanacak ve kurtulacak babam. Ama sonra, hı, sonrasını hiç düşündün mü? Ne olacak bize?
Sonrası belli.
Ne?
Sen babanla gideceksin işte. Biz de Nevizadeler olarak toz olacağız yani iz bırakmadan.
İz bırakmadan. Aynı yaranın kabuğu gibi değil mi?
Bak Derya, burası bunların konuşmanın yeri değil tamam mı? Sonra konuşuruz. Şu iş bir bitsin. Şu gece bir geçsin. Hepsini konuşuruz.
Ya geçti zaten geceler Ferdi.
Ne yani bu gece de geçecek, her şey bitecek ve herkes kendi hayatına dönecek öyle mi? Hiçbir şey yaşanmamış gibi, hiç sevmemiş gibi mi?
Ya bağırma Allah aşkına bağırma. Kız duyacak şimdi, yalanımız ortaya çıkacak.
Ya duyarsa duysun, tamam mı? Kim duyarsa duysun. Ya sen beni duymadıktan sonra kim duyarsa duysun.
Ben seni duyuyorum. Ben seni hep duydum Derya. Ben seni hep duydum.
Yalan söyleme, duymuyorsun.
Ya ben sana niye yalan söyleyeyim? Bizim zaten hayatımız yalan olmuş. Ya ben sana ne yalan söyleyeceğim?
Ya tamam, o zaman bu sefer doğruyu söyle hadi. Hadi ne olursun sen doğruyu söyle. Bak ben bütün cesaretimi topladım ve söylüyorum. Hadi ne olur Ferdi söyle.
Derya bu gece yapma ya. Lütfen Allah aşkına bu gece yapma.
Ben bu gece buraya niye geldim biliyor musun? Çünkü, çünkü ben seni görmeden yapamıyorum. Sen bana böyle bakıyorsun ya. Ferdi ne olur bana böyle bakma. Ya bana bakma, beni gör. Ya beni gör, beni gör.
Ya görüyorum zaten ben seni. Ben senden başka hiçbir şey görmüyorum ki. Ben nereye baksam sağıma soluma önüme her yerde seni görüyorum zaten. Derya. Bak anlamıyorsun. Ya sana nasıl anlatayım böyle hani küçükken böyle bulutlara bakarsın ya. Merak edersin nasıl bir his olduğunu, onlara dokunmak istersin. Ama anlarsın ya imkansızdır. Bizimki öyle bir şey işte. Derya.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?